Akademisyenlerimiz Anlatıyor konuşma serimizin bugünkü bölümünde Mimarlık Bölümünden öğretim üyesi Ali Dur hocamız bizlere eşlik edecek. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Melih'ciğim.
Dilerseniz hocam sorularımıza geçmeden önce birazcık kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ben öğretim görevlisi Ali Dur, mimarım, İTÜ mezunuyum. Şu anda da aynı okulda İTÜ'de doktoramı tamamlıyorum. Yüksek lisansımı New York'ta, Amerika'da yaptım. Yani neredeyse herhalde 7-8 senedir hani pratik haricinde bu stüdyo eğitimi, mimarlık eğitimiyle uğraşıyorum. Yaklaşık 3 seneyi de biraz geçen bir süredir de Kadir Has Üniversitesi'nde ağırlıklı stüdyo dersleri ve özellikle ikinci sınıf stüdyo koordinasyonunu yürütüyorum. Onun dışında gene başka ikinci sınıf ve seçmeli derslerde bulunuyorum. Öyle.
Hocam mimarlık bölümünü bize anlatır mısınız?
Tabii şöyle, mimarlık bölümümüz, ben tabii yanlış şey yapmıyorsam bu seneyle beraber aslında 3 yıl mezun vermiş bir bölüm. Ondan sonra eğitim dilimiz diğer fakültenin ve okulun genelinde olduğu gibi İngilizcedir. Mimarlık eğitiminin kendisinden tabii bahsetmek gerekirse mimarlık aslında biraz stüdyo veya eski dilde atölye dediğimiz merkezli, daha doğrusu yani uygulama merkezli, mesleği ya da işte nasıl diyelim, yani mekan üzerine çalışan bir disipliniz, mekan inceliyoruz, mekan üretiyoruz farklı ölçeklerde. Bunun ama üretiminin bir şekilde uygulanarak, yani teorik kısmıyla beraber tabii ki stüdyoda proje dersleriyle yürüyen bir eğitim. Yani 8 yarı yıl eğitim boyunca aslında 8 tane temel proje dersi alıyorsunuz. Bu birinci sınıfta daha çok hani bizlerin Basic Design diye tarif ettiği bir ders ki tabii yani bizim okulun bir farklılığı olarak çekirdek programla başlıyoruz ama çekirdek programın hemen devamında onunla birlikte bir şekilde Basic Design dersi başlıyor. Daha sonra mimari proje dersleri bir şekilde diyelim proje konularının karmaşıklığının, programlarının, metrekarelerinin birazcık büyüyerek, çeşitlenerek ilerlediği bir süreç ve diploma projesiyle de bitiyor. Yani uygulama ağırlıklı yaparak öğrendiğimiz, nasıl yapıyoruz? Yani az çok zaten biliyorsunuzdur. Sosyal medya hesaplarımızdan da bakabilirsiniz. Maketler var, el çizimi de var, bilgisayar da kullanıyoruz yoğun şekilde. Farklı araçlarla bir şekilde öğrencilerimizin hem tasarım yeteneklerini geliştiriyoruz hem de tasarım kültürlerini bir yandan genişletmeye çalışıyoruz. Bu noktada da diğer aslında hani teorik denir ama diğer başka dersler de devreye giriyor. Teknik derslerimiz var. Efendim mesela malzeme dersi gibi, yapı teknolojisi dersi gibi, strüktür dersi var. Tarih derslerimiz var, teorik dersler var, seçmeli dersler var. Onlar da bir şekilde aslında projedeki çalışacakları konunun onun etrafında şekilleniyorlar. İçerikleri de özellikle bu yeni geçtiğimiz ikinci sınıfta itibaren başlayan proje tabanlı eğitimle beraber de ona göre aslında şekilleniyor. Diğer dersler sürekli bu aslında bizim ana ders dediğimiz veya tasarım dersi dediğimiz proje stüdyolarını destekler şekilde ilerliyor. Öyle özetleyebiliriz. Bizdeki şeyi odur, karşılığı.
Kadir Has Üniversitesi'nde mimarlık okumanın farkları neler?
Şöyle, yani ben hep şunu söylerim. Demin evet, yani çekirdek program ve proje tabanlı eğitimin aslında tam da hani içinde bulunduğumuz çağın farklı problemlerine ve bir şekilde disiplinler arası çalışmamıza sonuç vermesinin bir şeyi olarak paralelinde geliştirdiğimiz sistemler ama hani şunu söyleyebilirim. Bir kere her zaman akademik kadro bir şekilde her zaman öne geçer. Ben bütün aday öğrencilerimizden, web sitemizden bizlerin, diğer bütün akademik kadromuzun incelemelerini isterim. Bir kere kendi alanlarında son derece uzman ve ayrıca bir yandan da hem profesyonel olarak üretim yapan ama akademik üretimine devam eden kişilerden oluşuyor. Arka plan, background olarak herkesin yurt dışıyla geçmiş veya aktif ilişkileri akademik olarak okul seviyesinde, projeler seviyesinde devam ediyor. Bunları da takip edebilir adaylarımız. Yani özellikle akademik kadronun ben öne çıktığını söyleyeceğim ve oradaki çeşitliliğin ben çok önemli olduğunu burada düşünüyorum. Çünkü hepimiz arka planlardan, farklı okullardan, farklı ekollerden geliyoruz ve bu hem bir zenginlik hem de bir öğrenciye bir seçme şansı da sunuyor bence. Yani böyle tek bir ekolün hakim olduğu okul sistemi zaten artık çok da yok. Hani eskiden belki konuşulurdu böyle eski devlet okullarıyla ilgili olarak ama ben o çeşitliliği ve derinliği ön plana çıkartabilirim. Onun haricinde dediğim gibi bu özellikle hani proje tabanlı eğitim sebebiyle aslında daha strüktüre edilmiş bazı temaların diyelim, yani ikinci sınıftaki işlenen bir temanın üçüncü sınıfta onu takip etmesi, ona göre strüktüre edildiği daha böyle organize bir içerik omurgasından geçerek öğrenciler mezun oluyorlar. Onun dışında her türlü yetkinliğe sahip olarak, yani her türlü yetkinlikten kastımız işte hani çok detaylı mesela hani maket üretimlerinden tutun ama aynı şekilde dijital teknolojinin de aktif olarak kullanabildikleri bir ortamın içine geliyorlar. Biz ayrıca butik bir okuluzdur. Yani bu butikten kasım hani öğrenci başına düşen ya da karşılaşabileceği öğretim üyesi sayısından tutun mekanların kullanımına kadar. Sen de biliyorsun C Blok size ait. Yani bize de ait değil. Ben hep onu söylüyorum aday öğrencilere. Sizin oralar, orada yaşıyor, orada kalkıyorsunuz, yatıyorsunuz, istediğiniz gibi çalışabiliyorsunuz. 7/24 okul size açık ve okulun onunla beraber tabii ki de mekanımız çok güzel. Zaten hani fiziksel ziyaretlerde ilk dikkati çeken o oluyor biliyorsunuz. Eski tütün fabrikasının çok da iyi bir renovasyonunun yapıldığı bir kampüsümüz var. Ama onun haricinde bir de tabii okulumuzun lokasyonu bence çok önemli. Ya bu sadece ulaşımdan, erişimden bahsetmiyorum. Etrafında bulunduğu konum olarak, yani bulunduğumuz yer Unkapanı Cibali hem tarihi yarımadanın bir parçası, bir bileşeni. Bir de onun dışında işte Galata olsun, Karaköy olsun ya da Fenerbalat tarafı olsun bir şekilde bizim bölümümüzle ister istemez çok yakın ilişkilere sahip olan kültür sanat kurumlarının, merkezlerinin, efendim müzelerin, sergi alanlarının da çok yakınında. O yüzden yani bazı dersleri biliyorsun hani sadece yürüyerek gezilerle veya işte atıyorum bazı anlaşma yaptığımız, yıllardır birlikte çalıştığımız sanat kurumlarına ya da araştırma kurumlarına çok ufak gezilerle hemen orada gerçekleştirebiliyoruz. Yani gerçekten İstanbul'un hem tarihi hem de ortasında bir yerde okuma şansı var. Ben bunları diyeceğim. Bir de bizlere ulaşmanız biliyorsunuz çok kolay.
Yani değil mi? Sizin çalıştığınız yerinde bizim kapılarımız var ve o kapılar genelde de açıktır. Yani benim kapımı zaten biliyorsun. Hiç kapanmıyor. İç içeyiz orada. Bize ulaşmanız her saatte, her vakitte, yani ders dışında da biliyorsun, çalışıyorsunuz, ediyorsunuz. Biz o ortamı ben değerli buluyorum. Yani okulumuzun ölçeğinin butikliği mimarlık tasarım eğitimi için çok önemli. Yani çünkü kürsülere 100-150 kişiyi doldurup ders anlatma zaten bizde hiç olmadı. Öyle bir kültürümüz de yok. Daha iç içe, daha butik, daha yüz yüze ve daha enformel diyeyim yani daha aslında o eski akademinin getirdiği bir takım böyle formal mesafelerin kırıldığı, daha iç içe, daha interaktif bir eğitim ortamımız var. Ortam kelimesi de bizim için çok önemli. Bunları sıralayabilirim.
Atölye çalışmalarınızı anlatır mısınız? Öğrenciler bu atölyeler sayesinde ne yönde kendilerini geliştiriyorlar?
Şöyle, yani atölyelerde aslında dediğim gibi uygulama şöyle, yani mesleği neredeyse ilk günden yapıyorsunuz. Yani teorik bir eğitim alıp ondan sonra stajı beklemek gibi bir durum yok. Belki daha küçük ölçekli, küçük karmaşıklıkta bir takım tasarım sorunları veya tasarım konularıyla öğrenciler karşılaşıyor. Bu konulara bir şekilde onları öncelikle anlamaya, analiz etmeye, öğrenmeye, okumaya çalışıyorlar. Sonra bu okumalar üzerinden tabii bizim de bir şekilde yönlendirme ve kritiklerimizle, yönlendirmemizle aldıkları feedbacklerle bir şekilde kendi tasarım yaklaşımlarını geliştiriyorlar. O yüzden aslında tasarım eğitimi bir yandan da, yani bu mimarlık için de geçerli, diğer tasarım disiplinleri için de geçerli, çok kişisel bir eğitimdir. Yani kendi bireysel bakışınızı, görgünüzü oluşturmanıza biz aslında yardımcı oluruz. Biz eşlik ediyoruz proje stüdyolarında. Yani orada çok bildiğimiz anlamda bir hocalık eski dilde tırnak içerisinde bir durumdan öte biliyorsun hani yürütücülük veya bizim eşlik ettiğimiz bir durum var size. Tasarımlar sizin tasarımlarınız, fikirleriniz sizin fikirleriniz. Biz ancak onları geliştirmek konusunda veya sizin onu daha nasıl etkin aktarabilirsiniz, görünür hale gelebilirsiniz. Onda yardımcı oluyoruz. Ya bu sebepten dolayı tabii ki dediğim gibi bu konular değişiyor, karmaşıklaşıyor. Mesela ikinci sınıfta atıyorum barınma ve konut üzerine çalışırken güz döneminde, bahar döneminde mesela daha doğa dediğimiz daha doğal ortamlara bir şekilde suyla, araziyle, şehri dışına, kırsala bir şekilde değinmeye çalışıyoruz. Bu konular değişiyor ama bir yandan işte dediğim gibi sizin hem öğrencilerimizin hem tasarım anlayışları şekillenirken yaptıkları deneylerle, nedir o deneyler? İşte maket yapıyorlar, çizim yapıyorlar, işte jüriler yapıyoruz biliyorsunuz, ara değerlendirmeler, kritiklerle o şekilleniyor. Tabii bir yandan da işin o kendi fikrini geliştirirken onu görünür hale getirip etkin anlatmak. Çünkü mimarlık eğitiminde veya mimarlık genel olarak o temsil dediğimiz mesele, yani nedir? Fikrini çok efektif ve hızlı bir şekilde anlatabilmek. Mekanlarını doğru iletişim kurmak hayatın boyunca kullanacağım bir yetkinlik. Yani çünkü bu atıyorum biz ilk başta kendine bir projeyi görünür hale getiriyorsan da işte sonra diyelim ki arkadaşlarına veya işte hocalarına veya misafir diyelim jüri üyelerine gösterirken İleride de bu nedir? İşte bir şekilde müşteriye veya işte akademik ortamda yine başka insanlara, yani o sunum, o iletişim kısmı çok önemli. Biz o yüzden hani proje saatlerimiz de haftada 2 gündür. Toplamda 9 saat ama biliyorsunuz zaten onun dışında da taşıyoruz diğer ders dışı buluşmalarla. Bunları geliştirmeye çalışıyoruz. Zaten dediğim gibi belki birazdan da konuşuruz. Mezunlarımızın, hala da aktif öğrencimiz olan arkadaşlarımızın ödül alan projelerinde, yarışma projelerinde de zaten o şeyi görüyorsunuz görsel olarak bu çıktıları.
Yurt dışı deneyimi bir mimar için neden önemli? Öğrencilere özellikle gidin dediğiniz ülkeler hangileri?
Aslında şu an eskiden bu soruya daha böyle hani çok klasik İtalya falan diye cevap verilirdi. Kesinlikle de öyle şey olarak hani onda bir şey diyemem ama şu an aslında bu yelpaze kesinlikle daha geniş. Özellikle mesela benim bizzat öğrencim olduğu için söylüyorum. Sevgili Seda, senin de grup arkadaşındı diye hatırlıyorum. Seda biliyorsun tam bu olaylarda başlamadan önce Kore'ye gitti mesela ve ben hani Seda'nın şeyini demin hatta bir aday öğrencimize sohbet ettik. Ben direkt account'unu verdim, ismini verdim. Çünkü mesela çok yani hem bildiğimiz mimarların projesi işte Zaha Hadid falan akla geliyor tabii. Hem de şehrin kendisine öğrenecek çok şey var. O yüzden ben hani Uzak Doğu'yu veya Güneydoğu Asya'yı ki benim yeni rektör hocamızın da gezileri sırasında yeni yaptığımız değişim anlaşmaları, okullar arası anlaşmalar var. Aynı şekilde tabii ki de hani Avrupa hani bir şekilde klasik mimarinin geliştiği ve hani külliyatının bulunduğu yer eski şehirler, hani Paris'inden işte Floransa'sına kadar diyorum aynı şekilde. Ama hani mesela Amerika'dan da başka öğrenecek bir şeyler var. Çünkü Amerika'nın hani ölçeği çok farklı. Her yerde çok daha büyük bir ölçek içerisindeki bir şehrin içinde bulunuyorsunuz. Oradaki bir şekilde hani müzeler, sanat kaynakları, okullar, eğitim kurumları çok daha farklı. Belki birazcık daha işi önde götüren, özellikle bizim de mimarlıkta takip ettiğimiz okullar, kurumlar oradalar. Yani mesela yazın oralara gidip oraların yıl sonu sergilerini, tabii dediğim gibi her şey biraz daha normale döndüğünde mesela çok tavsiye ettiğim bir şeydir yazın gidip böyle okulların yaz sergilerini biz de yapıyoruz biliyorsun. Yaz sergilerini gezmek, orada yapılan işleri görmek, oradaki öğrencilerle tanışmak vesaire gibi şeyler tavsiye edilen şeyler. O yüzden şu an yelpaze çok daha geniş, fırsat buldukları sürece öğrencilerimiz yazın veya biz öyle yapardık öğrenciyken kış tatillerinde bir şekilde hani bilet ayarlayıp böyle gidebildiğimiz bir yere biraz öğrenci işi de olsa giderdik ama onların bize katkısı çok çok şeydir yani hala bazı projelerimde bir yerde gördüğüm bir binayı veya bir sergide gördüğüm bir işi hani hala anlatıyorum yeri geldiğinde.
Sizin bu alanı seçme hikayenizi dinleyebilir miyiz?
Aslında benimkisi birazcık hani hafif şans, hafif tesadüf diyebilirim. Yani çok da memnun kaldığım bir durum. Çünkü sonuçta hala çok severek yapıyorum, çok severek anlatıyorum diyeyim. Hala işte akademinin içerisindeyim. Hocalarımla, zamanında benim de hocam olmuş çok değerli çalışma arkadaşlarıyla beraberim. Yani Biraz aslında tesadüf oldu. Bir şekilde sayısal bölüm, hani sayısal seçtim şu anda da benzer bir şekilde. Bizde de öyle bir seçim yapılıyordu. Orada böyle farklı mühendislikler ve İstanbul Teknik Üniversitesi gibi tercihler yapılırken hani bir şekilde hani mimarlığın böyle daha bir köşede bir yerde aslında bulunduğunu biliyordum. Ama tabii içine girince gördüm. Bir şekilde gerçekten dünyaya bakışınızı, onu görüşünüzü, onu anlamaya çalışmanızı da etkileyen, çok aslında entelektüel bir size donanım sağlayan bir bölüm. Yani sadece binalarla, mekanlarla alakalı değilsiniz. Bir şekilde mekanı, etrafı, kültürü, sanatı vesaireye nasıl baktığınızı da etkiliyor, çok şekillendiriyor, çok da donanımlı bir yandan, değil mi? Çok iyi iletişim kurabilen, önde gördüğü bir şeye başka bir mesafeden bakabilen, onu biraz eleştirebilen, onun arkasında yatan takım dinamikleri, girdileri görebilen, çok konu hakkında, her şey hakkında bir şeyler bilebilen, okuyan, eden, böyle çok aslında entelektüel bir bölüm olduğunu gördüm. Yani bana çok şey kazandırdı. Bir şekilde de zaten herhalde hani pratik yapmanın, işte bir takım yarışmalar, projeler dışında da o hala stüdyoda bulunuyor olmamızın herhalde en büyük sebebi de bu kurduğumuz bağdır. Yani benim biraz tesadüf oldu ama iyi ki de olmuş dediğim bir şey. Özellikle benim çok, hem onun sayesinde çok güzel arkadaşlarım oldu. Dediğim gibi hala da çalıştığım çok değerli hocalarım oldu mimarlık sebebiyle.
Az evvel de bahsettiğiniz gibi ödüllü bir bölümsünüz. Öğrencilerinizin son dönemde elde ettiği başarılardan bahseder misiniz?
Yani şöyle artıyor giderek, biz bundan çok memnunuz. Özellikle ilk mezunlarımızdan tamamen kendi başlarına katıldığı uluslararası yarışmalardan ilk haberler geldi. Özellikle sosyal konularla ilgili ve bu işte çok fazla birkaç senedir de tartışılan bu göç durumuyla ilgili bir takım öneriler, temalar üzerinden giden bir yarışmamız oldu. Bunların detaylarını zaten hem web sitemizden hem de bizim yönettiğimiz Instagram hesabından da orada da paylaşıyoruz. Son olarak mesela geçen sene benim de hani jürisinde bulunma hani diyelim ki şansını bulduğum sevgili Aslıhan Gürbüz Arkivi yarışması da her sene önce ulusal çapta düzenlenir. Dünyada çok fazla ülkede düzenleniyor. Aslında bitirme, yani diploma dediğimiz projelerin yarıştığı bir ulusal bir yarışma. Oradan da zaten uluslararası ayağına katılıyorsunuz. Orada jüri özel ödülünü aldı mesela Aslıhan. Daha geçen seneden Mimarlık Eğitim Derneği ödülümüz var. Hatta bir başarı ödülümüz var 4. sınıftan. Onun haricinde bir de bu daha biraz daha değerli çünkü yaz dönemi, yani yaz okulu projesiyle biliyorsun yaz okulu aslında daha kısa, 7 hafta daha yoğun bir çalışma. Hani daha zordur yani, daha sıkışık olduğu için o süreç. Oradaki çalışmasıyla iki öğrencimiz de MİMET'te ikinci sınıf kategorisinde ödül aldılar. Bunların sayıları artıyor ve tabii burada dediğim gibi hem bir şekilde dedik ya, öğrencilerin kendi birikimleri, dünyaya bakışları, ilgilendikleri meseleler ve daha doğrusu onlara nasıl yaklaşıyorlar, yani onu da öğreniyorsunuz ve buradaki özellikle bazı Başta altını çizdiğim mesela proje çok aslında bir takım sosyal konular ve bütün dünyayı ilgilendiren sorunlar konusunda kafa yoran projeler. Hem o konuda bir olgunlaşmanın ortaya çıktığını görüyoruz. Yani dünyadaki meselelere çok özel ve duyarlı bir bakışı olan bir öğrenci diyelim tipi ortaya çıkarken bir yandan da gerçekten işte çizimleriyle, modelleriyle, paftalarıyla etkin iletişim kurabilen öğrencilerimizi görmek bizi tabii çok mutlu ediyor. Çünkü bu yarışmalar dediğimiz şeyler, sen de az çok biliyorsun, yani çok kısa sürede çok fazla proje arasından seçilmeniz gerekiyor. Bu ne demektir? Yani sizin paftanızın önünde hani 20 saniye, 30 saniye bazen. Yani bir dakikayı geçmez o iletişim süresi. O kalabalıktan, o çokluktan sıyrılmak için belli yetilere, belli görsel yetilere sahip olmanız lazım. Çünkü elemeleri bir şekilde öyle geçiyorsunuz. Elemeleri geçtikten sonra ama ister istemez bir yerden sonra tabii işe bakılıyor, ürüne bakılıyor. Orada da siz böyle elle tutulur, özgün, yani iddia ettiklerinizin karşılığını sunduğunuz bir takım mekanlar, öneriler, modellerde bulunursanız, önerilerde bulunursanız zaten ödülleri kapıyorsunuz. Bu son dönemde bu ödüllerin sayısının artması bizi de mutlu ediyor. Dediğim gibi KHAS Ark hesabımızdan, siz de duyuruyorsunuzdur zaten. Sosyal medyadan bizi, ayrıca Facebook sayfamız da var, Kadir Has Mimarlık. Bizi takip edebilirler. Orada bu ödüllü projelerimizi, ayrıca okuldaki şu an süre giden, stüdyolarda çıkan işleri, ürünleri, maketleri, atölye çalışmalarında oradan bütün aday öğrencilerimiz takip edebilirler. Çünkü bir şekilde yani şöyledir. Evet, akademik kadro tabii ki de çok önemli ama mimarlığın kendisi de öyle bir şekilde artık hani işe bakılmalı, çıkan ürüne bakılmalı, oradan değerlendirilmeli. Ben o konuda hani kendi hem bölümüm hem de öğrencilerimle gurur duyuyorum açıkçası.
İlk soruda da biraz değindiniz ama açmak gerekirse yeni eğitim modelinde farklılaşma süreci nasıl işliyor? Sizin bölümünüze ne gibi etkileri olacak?
Yani şöyle, aslında bizim zaten hani fakülte olarak çok en başından beri desteklediğimiz ve katkı da sunduğumuz, ki ben mesela bu çekirdek programdaki güz döneminde verdiğimiz dizayn dersinin koordinatörlerinden biriyim. Buradaki diğer derslerle beraber aslında bizim aslında hani mimarlık eğitiminin zaten içinde de olan bu demin de bahsettiğim bir takım hani evrensel değerlere sahip, iyi iletişim kurabilen, bazı meseleleri tartışabilen, o tartıştığı fikrini iyi aktarabilen, iyi yazabilen, iyi sunum yapabilen bir öğrenci yetiştirme, her konuda dediğim gibi duyarlı, sanattan da, kültürden de, bilimden de, dünyadaki bir sürü üretim veya sisteme veya disiplinle konusunda bilgi sahibi olan bir okulun bütününe yayılmış bir aslında vizyonun ürünüdür çekirdek program. O yüzden biz zaten dediğim gibi bunu en başından beri destekliyoruz. Zaten bizim verdiğimiz tasarım eğitiminin doğasında olan şeyler bunlar. Ayrıca zaten bir de birinci sınıf öğrencilerimiz sadece bizim fakültemizden değil, böylece Neredeyse bütün okuldan ders almış oluyorlar. Ben bunu çok değerli buluyorum. Yani çünkü büyük okullarda bu zaten zordu. Yani ben zaten ayrı bir kampüsteydim. Biliyorsun bizde bütün kampüsler bir arada. Yani ben birinci sınıfta neredeyse okuldaki bütün bölümlerden, bütün fakültelerden hocalarla tanışmış olmak, yüz yüze gelme şansı beni fikir olarak çok heyecanlandırıyor. Çekirdek programı böyle özetleyebilirim. Onun haricinde yani ama dediğim gibi bölüm dersleri bizde bahar yarı yılında bir yandan paralel olarak başlıyor. Onun haricinde yeni eğitim modeli, yani proje tabanlı eğitim diyebileceğim modelde ise biz yani 3 fakülte olarak, yani iletişim, mühendislik, doğa bilimleri ve biz sanat tasarım fakültesi buna geçmiş durumda. Orada ise aslında şöyle, hani bizim zaten stüdyolarımızda dediğim gibi bu tematik omurga var. Yani belli konuları işleyerek öğrenci diploma projesine doğru giderken burada bir takım sektörden de veya profesyonellerden de, yani bu bir işte çalışılacak konunun içeriğine göre onlarla beraber tasarlanmış bir takım içerikler var. Yani nedir bunlar? Mesela atıyorum kırsalda diyelim ki çalışılıyor. Oradaki bir, yani oradaki coğrafya hakkında veya oradaki üretim şekilleri hakkında bize gerçek oradaki lokal bilgiyi verebilecek bir diyelim sivil toplum örgütüyle bir çalışma yapıyoruz. Bir atölye çalışması yapıyoruz. Onun dışında ya da mesela üretim odaklı düşündüğümüzde hani bir takım öğrencilerin projelerine ve hani bunun uygulama kısmında destek verebilecek işte diyelim ki yapı malzemeleri üreticiyle beraber tanışma şansı oluyor. Aslında şöyle bir şekilde hani bu okulla sektör arasında tabii ki de bir fark zaten vardır. Çünkü burası bilgiyi üreten yer üniversite, ama dediğim gibi iki farklı bakış açısında, yani akademik ya da teorik diyebileceğimiz bakış açısıyla beraber daha profesyonel veya pratik diyebileceğimiz bakış açısını bir arada görmek. Daha stajlara bile gelmeden bir takım ileride beraber çalışacağı veya bir şekilde direkt alanında çalışacağı profesyonellerle, sektörden kişilerle, kurumlarla öğrencilerimizin daha erkenden tanışması mesela. Ve işin özellikle bu mimarlık bir yandan da sosyal bir meslek olduğu için çok fazla alanı ilgilendiriyor. Yani yeri geldiğinde yerel yönetimlerle, belediyelerle veya mahalle ölçeğinde çalışmanız gerekiyor. Ama işin bir yandan da mali, işte atıyorum uygulama kısmı da var, detay kısmı var, teknoloji kısmı var. Bu konuda hani okulun dışında da olan biten, üretilen bilgi, uygulamalar, onlardan da haberdar olduğumuz ve oradaki bilgiyi de öğrencimizin kullanabilir hale getirdiğimiz bir modelden bahsediyoruz. Aslında daha entegre, daha paralel, daha güncel bir eğitimden geçecek öğrencilerimiz.
Son olarak bu bölümü okumak isteyenlere tavsiyeleriniz neler?
Yani şöyle, yani ben aday öğrencilerimizle de kaç senedir konuşuyoruz. Sonra da işte öğrencimiz oluyorlar birinci sınıfta, ikinci sınıfta. Yani tabii burada arzu, istek ve merak kesinlikle. Yani tabii ben dedim ya, benimki biraz tesadüf oldu. O bir şans, o güzel bir şans tabii ama bir şekilde tavsiyeler hani genelde hep şey sorusu olur. Onu klasik sorudur bu. Hocam işte ben çizimim iyi değil <laughs> yani gibi bir şey. Yani biz diyoruz ki yani bu yetkinlikler bir şekilde kazanılır. Yani bu sonuçta sporda da öyle bir hareketi yapamazsın. Sonra bir şekilde çalışırsın üzerine, onu halledersin. Çizimde eksi mi var? Onu kapatabilirsin. Bizde daha çok önemli olan aslında bir şekilde mekana, tasarıma, Fiziksel çevreye olan ilgi ve merak. Çünkü onunla başlıyor. Onu tavsiye edeceğim. Yani o yüzden o diğer şeyleri kafalarına çok takmasınlar. Yani işte çizemezsen maket yaparsın. Maket dışında bir sürü biliyorsun üretim ve aktarma yöntemi var. Bilgisayar var, dijital araçlarımız var, dijital çizim araçları var. Biz tabii bunların hepsini bir arada sunuyoruz ve teşvik ediyoruz. Bir tanesini bir tanesine tercih etme durumumuz yok. Çünkü hepsinin başka artıları, başka avantajları var şey olarak. Bunu tavsiye ederim bir. İkincisi de tabii birazcık şeydir, mimarlık eğitiminin doğasıyla alakalıdır. Birazcık emek yoğun bir şeydir, <laughs> bölümdür. Melih'ciğim sen de biliyorsun bunu. Yani ama ya o da işin aslında gerçekten söyleyeyim, işin o hani o yorgunluk bir şekilde işte o arkadaşlarla geçirilen vakit, grup projeleri, sabahlamalar, şunlar bunlar aslında o güle oynaya o işin ağır kısımları eğlencesiyle beraber, o enerjiyle beraber bir şekilde her zaman dengeleniyor. Yani herkes işte uykusuzluktan, şundan bundan şikayet eder ama şimdi hangi mimarla profesyonel artık olmuş, ofis açmış, hangi mimarla konuşursan konuş, hani öğrencilik yıllarında hiçbir şey değişmezler. Yani çünkü çok bir yandan da dediğim gibi çok böyle hani çalışma saatiyle boş vaktin çok birbirine karıştığı, çünkü mimarlık sadece ders saatlerinde ve okulda asla, sen de biliyorsun, öğrenilen, eğitim orada gerçekleşen bir şey değil. Dersten sonra gittiğiniz bir sergi, dersten sonra yarı işte yorgun argın finalden sonra gittiğiniz bir film vesaire gibi şeylerle de aslında o eğitim, o düşünme süreci devam ediyor. 7/24 mekanların dışına taşan bir doğası var eğitimin. O anlamda çok sosyal, çok enformel. Ders, dediğim gibi dersin ve okulun dışına taşan bir eğitimden bahsediyoruz. Öyle hani çok vize final haftalarının çok fazla sizi yormadığı ama bir yandan da tabii sürekli çalışmanın, düzenli çalışmanın gerektiği bir bölüm. Onu söyleyebilirim. Bir de son olarak söyleyeceğim, gene bunları dengeleyen bir şey ama bir şekilde işte o hani zaten okulumuzun genelinde eski anlamda bir Kadir Has Üniversitesi'nde bir hani bir vize, final vesaire gibi böyle klasik sınav sistemi zaten yok. Ama bizde zaten hani evet biraz dediğim gibi biraz sabahlamaları oluyor, ağır üst üste çalışıyorsunuz, birkaç proje üst üste gelebiliyor ama bir şekilde de hep kendi projenize, sizi heyecanlandıran şey için çalışıyorsunuz. Yani aslında kendinize çalışıyorsunuz. Yani sen atıyorum Melih olarak Melih Özbilge'nin projesine çalışıyorsun bütün gece. Ve onu sunduğunda altta senin ismin yazıyor. Portfolyon senin portfolyon, o proje sana kalıyor. Yani üreterek mezun oluyorsun ve gerçekten 4. sınıf bittiğinde bir sürü güzel proje yapmış, okul dışında aktivitelere katılmış. İşte biliyorsun kulüpte de beraberiz. Kulüpte etkinlikler düzenlemiş. Bir sürü konuşmaya gitmiş, atölye çalışmalarına katılmış. Dolu dolu bir portfolyo ve dolu dolu bir 4 yılla buradan ayrılıyorsunuz.
Hocam ben çok teşekkür ederim bu keyifli sohbetiniz için.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin hepinize.